Şu görmüş olduğunuz yüzüğü çizeceğiz. Şimdi burada yirmi milimetrelik varsayılan bir tane yüzük halkası aldım. Bu resmi de <clears throat> scale komutuyla şöyle küçültelim. Yaklaşık işte şu kadar. Yani yüzüğün içi bu kadar olduğu zaman bu yüksekliği de yüzüğün içini burada yirmi milimetre yaklaşık ortaladığımda burası atıyorum dokuz nokta otuz üç. Diyelim ki biz buna dokuz buçuk on milimetre yükseklikte bir, e, parça çizeceğiz. Şurada da hafif bombe olabilir. Bu parçayı şöyle koyuyorum ve bunu gizleyelim. Şimdi buradan, buradan bir tane nokta ko-, koyuyorum. Bir tane şuradan. Şunu, e, on milimetre yukarı taşıyalım. Şunu da işte atıyorum bir nokta beş milimetre aşağıya taşıyalım. Sonra sağ görüntüye geldim. Üst genişlik, e, ne olsun? Atıyorum. Toplam on milimetre genişliğinde olsun. Biraz daha geniş yapabiliriz. sekiz yapayım. Şimdi burada, e, üstteki bombe kısmını çizeceğim. Bir tane yay alıyorum. Yayı aldım ve çizdim. Şimdi yayı çizdiğimde gördüğünüz gibi yay buradan böyle gelip dışarı doğru taşıyıp ondan sonra yuvarlak oluyor. Ama burada elips çizdiğimde, elips aldığım zaman bakın elips burada tam bir, e, yuvarlak şeklinde düzgün geliyor. Yani dışarı taşmak yapmıyor. O yüzden ben genelde bu tip şeylerde elips alıyorum. Trimle alt kısmı sildim. Daha sonra geldik. İşte, hmm, yan tarafta da alt, alt tarafta da alt tarafa gelelim. Alt taraf genişliği de atıyorum. Toplam genişlik <clears throat> sekiz olsun. Yani burası sekiz. Burası kaçtı? on altı. Bunun yarısı kadar olsun. Buraya da gene elips çiziyorum. Kesit yapmak için. Kesitlerim hazır. Şunlar çok önemli değil. Şu anda ben asıl işim bunlar. Bir de yan taraftan şöyle bir bombe verelim. Buradan yay alıyorum. Şuradan şöyle çizelim. Yay atıyorum şöyle olsun. Yani biraz böyle gelip şöyle gitsin. Daha sonra geldim perspektif menüsüne. Şuradan Curve from two views, Curve from two views seçtiğimde bir, iki, gördüğünüz gibi şuradaki daireyi bana bu şekilde bükmüş oldu. Bunu da ben bir rebuild yapayım. Böyle çok noktalı şeyleri sevmiyorum. Bunu sekiz yapalım. Bunu şimdilik gizleyelim. Ve bunu da daha sonra tekrardan karşıya aynalama yapalım. Şimdi ikisini seçtim. Ve Sweep to Rail dedim.
Şöyle dış tarafı yapacağım. Burası biraz kalın olabilir. Buraya tekrardan bakacağız. Maintain height'a gerek yok. Close deyip OK diyorum. Şimdi ana formu oluşturduk. Ana formumuz bu şekilde.